Arkadaşlar merhaba. Şehir hayatından bunalan, kendini doğaya, kamp veya e, hayvancılık olan bölgeye atan insanların son zamanda karşılaştığı en büyük sorun kene ısırması. Şu an elimde gördüğünüz kene de biraz önce beni ısırmıştı. Bu dördüncü kez ısırıyorlar beni. Üç ya da dört oluyor. Bakın iki tane sivri olan ağzı var. Diken gibi. Bakın kıpırdıyor kendisi. Biraz önce ısırdı. Ve ben bunu kendim çıkardım. Panik yapmadım. Ee, bunun birkaç tane yöntemi var çıkarmak için. Onlardan bahsedeceğim. Lakin bu yöntemleri uygularken tabii ki sağlık kuruluşuna gitmek veya bulunduğunuz çevrede kenelerin zararlı olup olmadığını sorgulayıp bu işlemi yapmanız daha faydalı olacaktır. Sağlık kuruluşu uzaktaysa, mecbur kalırsanız böyle bir yöntem uygulayabilirsiniz. Kesinlikle e, sağlık kuruluşuna gitmeyin demiyorum. Bu mecbur kaldığınız, zorda kaldığınız durumda, elinizden başka bir şey gelmediği bir durumda uygulayabileceğiniz yöntemlerdir. İki yöntem var. Birincisi cımbızla e, şu arka tombalak kısmını, yani toparlak kısmını kaldırarak şu in, iğne, bakın yani yaklaşayım biraz, iğne, iki tane iğne gibi ağzının olduğu yerden e, tutarak, çekerek ağzıyla birlikte çıkarmanız. Veya daha basit bir yöntem var. Tabii bunu uygularken ısırdıktan uzun bir süre daha şişmemiş olması gerekiyor. Daha şişmemiş olması gerekiyor. Daha yeni ısırdığı zamanlar bunu uygulamanız faydalı olabilir. Ee, beni daha on dakika önce ısırdı. Isırırken zaten bir acı hissettim. Bu acıyı hissettikten sonra da şöyle elimle vurdum, hani daha yeni mi ısırıyor falan diye, çıkar mı kendisi diye, düşmedi. Ben de şöyle bir huni gibi bir şey yaptım. Ee, bu pet şişelerin ağzını alıyorsunuz. Kesiyorsunuz arkadan. Kenenin ısırdığı bölgeye koyuyorsunuz. Birazdan onu da göstereceğim. Yalnız bu keneyi öldüreceğim. Şimdi kendini kurtuldu sanıyor. Gidip başkalarını ısırabilirim diye düşünüyor. Muhtemelen burada tavuklar var şu an bulunduğum yerde. Tavuklar kene yer ama keneyi de üzerlerinde çok fazla taşırlar. Ee, dolayısıyla onlardan gelmiş olabilir. Şöyle yaptım. Bu huni gibi kısmı kenenin ısırdığı bölgeye kapattım. Üzerine sabun, sıvı sabun döktüm. Kene beş dakika içerisinde kendi kendine çıktı. Bu kadar basit. O yöntemi de şimdi birazdan göstereceğim. Bu keneyi şöyle yere koyayım öncelikle.
Yere attım. Bu elimde gördüğünüz huniye şu bacağımdan ısırmıştı. Isırdığı bölgeye şöyle keneyi ortaya alacak şekilde koydum. Ve üzerine sıvı sabun döktüm. Kene nefes alamadı ve ee, kendi kendine çıktı zaten. Sabunun üstüne çıkmaya çalıştı. Bıraktı yani ısırdığı yerden. Bırakıp bıraktığını da ağzındaki o iki tane iğneyi yakından görerek algıladım. Ee, çok kısa bir sürede olduğu için de şu an panik de yapmıyorum. Birkaç köylüye soracağım. Buralardaki kenelerde zararlı var mı diye. Eğer var derse sağlık kuruluşuna giderim. Yok derse panik yapmaya gerek yok. İlk kene ısırdığında beni Haseki Hastanesi'ne gitmiştim İstanbul'da. Her hastanede bunu aldıramıyorsunuz. Avrupa yakasında Haseki Hastanesi bu konuyla ilgileniyor. Ee, oraya gittim. Benim yaptığım yöntemi, cımbızla çekme yöntemini, onların bir makası vardı. Kenenin o yine arka kısmını kaldırarak ağzını tutarak makasla yaptılar. Attılar. İstanbul'daki kenelerde bir sorun olmadığını söylediler. İşte benim yöntemim ne de bu çevredeki insanlara sorup böyle bir zararlı ısırdığı zaman ölüm oldu mu olmadı mı sorgulayıp çiftçiye sorarsanız daha sağlıklı olur. Ee, hastaneye gitmeden bunu çözüme kavuşturabilirsiniz. Çorum, Sivas, Giresun bölgelerinde, Tokat bölgelerindeki kenelerde bu söylediklerim geçerli değildir. Şimdi bu keneyi başkasını ısırmasın diye öldürüyorum. Umarım faydalı bilgi paylaşmışımdır. Önemli olan panik yapmamak. Bunu tekrar söylüyorum. Bağırıp çağırıp e, keneyi orada öldürmemek veya keneyi öldürdüyseniz hemen cımbızla onu oradan almanız. Ağzını içeride bırakmayacak şekilde. Bu dördüncü inşallah daha fazla olmaz. Doğadaki her insana e, kenenin bulaşması mümkün. Ağaçta bu e, hayvanların üzerinde bu canlılar yaşıyorlar. E, otların olduğu yerde yaşıyorlar. Siz bunların e, yaşadığı bölgede bulunursanız siz de ısırması muhtemel. Korkmanıza gerek yok. Şimdi onu bir şeyle ezmek istiyorum. Bir saniye.
Kanka.
Bir saniye.
Ben gerekmiyor mu sağlık kuruluşunda?
Tabi bunda virüs var mı yok mu bilmiyoruz ama işte çok fazla onu ellememek gerekiyor. Keneyi ezdiğim yerlere bakın taşla ellemiyorum. İmha ettik. Başkasına zarar veremez. İzlediğiniz için teşekkürler.